Herkese merhaba. Eğitim Vadisi yayınlarının on birinci sınıf modüler soru bankasını çözmeye devam ediyoruz. İkinci modüldeki on beşinci testteyiz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Birinci sorudan başlıyoruz. Burada bize üç tane grafik vermiş. Kırmızı, mavi ve yeşil grafikler bunlar. Ee, diyor ki y bir eşittir ax küp, y iki eşittir bx küp, y üç eşittir cx küp fonksiyonları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Küçükten büyüğe doğru sırala diyor bize. Bunlar, şimdi bunu nasıl yapalım? Bunu şöyle yapalım. Ee, aynı yerden tam şu noktadan bir tane yukarıya doğru bir doğru çizelim. Şimdi şuradaki karşılığı ne olacaktır? Şurada olacaktır. Mavi grafikteki karşılığı ne olacaktır? Şurada olacaktır. Hangisi daha büyük? Mavideki daha büyük değil mi? Ee, o zaman B A'dan büyüktür diyebilir miyiz? Hatta genel olarak bunu şu şekilde söyleyebilir miyiz? Ee, dikkat ettiysek grafik daha geniş olduğunda küçük oluyor. Daralmaya başladığında daha büyük bir hale geliyor. O zaman buradan şu yorumu yapabiliriz. En küçüğü hangisidir? En genişidir. En genişi hangisi burada? Yeşille gösterilen en genişi. O zaman en küçüğü yeşil olacaktır. Yani C olacaktır. Sonra biraz daraldı, kırmızı oldu. C küçüktür A. O da en dar olanı da Y iki, yani oradan da B olacaktır. Daraldıkça değer büyüyor. Şuradaki verdiğimiz örnekten gördük bunu. Dolayısıyla cevabımız burada ne oldu? Edirne seçeneği oldu. İkinci soruya geldik şimdi arkadaşlar. F, R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon ve her x gerçek sayısı için f beş x eşittir beş çarpı fx eşitliğini sağladığına göre aşağıdaki grafiklerden hangisi olabilir diye sormuş burada. Burada şimdi e, x yerine iki verirsek, birinci örnekte x eşittir iki dersek buradan ne olacaktır? F on. F onun değeri eşittir diyor beş çarpı f ikinin değeri diyor. F onun değeri nerededir? Şurada bir yerdedir. Yani daha büyük bir dörtten daha büyük bir değer alacaktır muhtemelen. Ee, F ikinin değeri burada sıfırdır. beş çarpı sıfırdan sıfırdır. Yani F onun değeri sıfırdır diyor. F onun değeri sıfır olmaz ki, gitgide yukarı doğru çıkıyor. Dolayısıyla birincinin olma ihtimali yok. İkinciye bakıyorum şimdi. X yerine burada iki dersek bu sefer x eşittir iki için diyorum. F beş çarpı ikiden F on geldi. Diğer taraftan da beş çarpı F iki geldi. F ikinin karşılığı nedir? sıfırdır. beş çarpı sıfır eşittir sıfır olacaktır. Yani F onun sıfır olduğunu söylüyor. Ancak F on, yani on şurada bir yerde. on bizi daha yukarıya bir yere götürecektir. sıfır olması imkansızdır. Bu da gitti. Üçüncüye geliyorum. X yerine burada Herhangi bir değer alabiliriz. Mesela iki alalım burada. iki alırsam bu şu demektir. beş çarpı ikiden f on eşittir beş çarpı f ikiye eşit olacaktır demektir. F onun değeri nedir? Şurada bir yerdedir. on burada bir yerdedir. Kaça götürecek beni? Sabit fonksiyon olduğu için bire götürecek. Eşittir. beş çarpı f ikinin değeri nedir? O da bire götürecek. bir beşe eşit mi? Değil. Gitti. Bu olmaz. Şimdi burada x yerine eksi bir için bir deneyelim. X eşittir eksi bir için. F beş çarpı eksi birden eksi beş geldi. Eşittir beş çarpı f eksi bir. Bakalım burada bir eşitlik var mı? Eksi beş. Şimdi eksi bir ikiye eşitse bunun eğer ki denklemini oluşturacak olursak bu nedir aslında? Y eşittir mx şeklinde e, bir denkleme sahiptir değil mi? Çünkü orijinden geçen bir doğrudur bu. Y yerine burada iki, x yerine eksi bir verirsek iki eşittir m çarpı eksi bir olur. M buradan eksi iki olarak gelir. Yani y eşittir eksi iki x buradaki doğrunun denklemidir. Bu durumda f eksi beşi bulmak için x yerine eksi beş yazdığımda eksi iki ile eksi beşi çarparım, buradan on gelir. Eşittir beş çarpı f eksi birin iki olduğunu biliyordum. Burası da on oldu. Bak bu sağladım. E seçeneğine bakacağım şimdi bir de. E seçeneği e, yine aynı şekilde y eşittir mx şeklindedir. iki eşittir iki x iki m olur. Bu durumda m eşittir buradan bir olur. Yani y eşittir x'tir bunun denklemi. X eşittir iki için bakalım buna da. X eşittir iki için baktığımda f beş çarpı ikiden f on geldi. beş çarpı f iki. Bakalım eşitlik var mı? F onu bulmak için e, y eşittir x olduğu için f on ona eşittir. beş çarpı f iki de ikiye eşittir. E, on eşittir on. Bu da sağladı. Bu soruda cevabı Edirne demiş arkadaşlar. Ancak hem D seçeneği sağlıyor hem E seçeneği sağlıyor. Ben bunların ikisini de doğru kabul ediyorum. Bir yanlış e, şıklara iki tane doğru ifade konulmuş yanlışlıkla. Üçüncü soruya bakıyoruz burada. Yukarıda f r'den r'ye fx eşittir x eksi birin küpü fonksiyonu ve gx fonksiyonu da fx'e simetri ve öteleme dönüşümü uygulanarak oluşturulmuştur. Gx'in fx cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bu şu demektir. Fx'e ne yapmış da buradaki gx'i elde etmiş? Bu aslında bunu söylüyor bize. Dikkat ettiyseniz birden eksi bire dönmüş. Sol taraftaymış yeşil, sağ taraftan geçmiş. Yine eksi birden geçmiş. Hiçbir şey değişmemiş. Burada ne olmuş biliyor musun? Aslında y eksenine göre simetri alınmış aslında burada. Y eksenine göre simetri almak ne demek? E, simetri alınca ne yapıyorduk? Fx yerine f eksi x yazıyorduk. O zaman bu durumda burada cevabımız ne olacaktır? F eksi x yani Denizli seçeneği olacaktır. Dördüncü sorudayız.
Diyor ki yanda f r'den r'ye fx eşittir x artı üçün karesi fonksiyonu ve gx fonksiyonu da fx'e simetri veya öteleme dönüşümü uygulanarak oluşturulmuştur. Buna göre gx'in fx cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Yani şuradaki fx'e ne yaptın da gx'i elde ettin diyor. Burada önce şuradaki mavi grafiğin, mavi olan fx'in e, y'ye göre, y eksenine göre simetri alınmıştır ve şu hale gelmiştir. Simetri alınırsa şöyle bir şey oluşur. Bu ne demektir? Fx yerine f eksi x yaz demektir. Şu kırmızıyla çizdiğim bu anlama gelir. Daha sonrasında dikkat ettiysem bu ters çevrilmiş. dokuzdan eksi dokuza inmiş. Demek ki ters çevrilmiş. Bir de x eksenine göre simetrisi alınmış. X eksenine göre simetrisi alınınca da ne olacaktır? Şu ifadenin önüne bir eksi daha koyacağız. Eksi f eksi x. Bu durumda cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Beşinci sorudayız. Yanda f r'den r'ye fx fonksiyonu ve gx fonksiyonu da fx'e simetri veya dö- öteleme dönüşümü e, uygulanarak oluşturulmuştur. Buna göre gx'in fx cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Aynı mantıkta sorulmuş. Fx'e ne yaptığında gx'i elde ettin? İlk olarak fx bak sıfırdan geçiyor. Gx nereye gelmiş? ikiye gelmiş. Demek ki iki birim sağ. iki birim sağ ötelenmiş. iki birim sağ ötelendiyse fx eksi iki olacaktır bu. Sonra şuraya geldikten sonra, yani bu grafik şöyle bir şey olmuş. Şöyle gelmiş. Şuradan da şöyle devam etmiş. Ancak burada bırakmamış. Sonra ne olmuş? iki birimden yukarı doğru çıkmış. Kaç birim yukarı çıkmış? üç birim yukarı çıkmış. Dolayısıyla buna artı üç ekleyeceğiz. Bu durumda cevabımız da Ceyhan seçeneği olacaktır. Geldik şimdi altıncı soruya arkadaşlar. Aşağıdaki grafi, grafiği verilen fonksiyonlardan kaç tanesi tek fonksiyon grafiğine aittir? Tek fonksiyon olduğunu nasıl anlıyorduk? Tek fonksiyonlar orijine göre simetrik oluyorlardı. Orijine göre simetrik olan hangisi var? Mesela birinciyi görüyorsun, orijine göre simetrik. Orijine ayna koyduğunu düşün tam şuraya. İkinciyi görüyorsun, aynı şekilde orijine göre düşündüğünde bu da simetrik olacaktır. Üçüncüye baktığımda orijine göre herhangi bir simetriklik söz konusu değil burada. Dördüncüye baktığımda bu da aynı şekilde orijine göre simetrik olacaktır. Beşinciye baktığımda tam şöyle orijinde simetrik olması için yansıma, yani ya şuradan ya da tam tersi şeklinde bir yansıma olması lazım. İkisinde de yok. Dolayısıyla beşi de eledim. E, cevabımız bir, iki, dört, yani üç tanesi olacaktır. Ceyhan seçeneği olacaktır.
Yandaki şekilde f r'den r'ye fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Ee, buna göre diyor y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi içeriye x yerine eksi x yazıyorsak y eksenine göre simetri almamızı istiyor demektir. Y eksenine göre eğer tam şuna göre simetri alacaksan ne olur? Şöyle mi olur? Soldakiler sağa geçer, sağdakiler sola geçer. O zaman bu şöyle bir şey olacaktır bak. Buradan gelecektir. Sonra şuradan şöyle devam edecektir. Böyle bir şey olacaktır. Şurası da bir olacaktır. Kırmızıyla çizdiğime benzer ne hangisi var ona bakıyorum şimdi. A benzer değil, B değil, C değil çünkü sola doğru eğimli, ola, eğimli olarak gidiyor. Sağda doğru bir şekilde ilerliyor. Sola doğru eğimli bir şekilde ilerlemesi lazım. C de değil. D seçeneği olacaktır. E de değil zaten. Geldik sekizinci soruya arkadaşlar. Fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx artı üç eşittir sıfır eşitliğini sağlayan farklı x değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi bu f fonksiyonu ne zaman sıfıra eşit? Eksi dört olduğunda mesela sıfıra eşit. O zaman şöyle yazıyorum. X artı üç eşittir eksi dört. X buradan eksi yedi olarak geldi. Başka iki ve olduğunda yine sıfıra eşit olacaktır. Şu noktalarda sıfır olacaktır. X artı üç eşittir iki dersem x buradan eksi bir olarak geliyor. X artı üç eşittir yedi dersem x buradan dört olarak geliyor. Farklı x değerlerin toplamını soruyordu bana. Eksi yedi eksi bir artı dörtten sonuç eksi dört olarak geldi. Yani sekizinci soru Adana oldu. Geldim şimdi dokuzuncu soruya. Bir grafik verilmiş yine. Bir fx fonksiyonun grafiği. Diyor ki buna göre aşağıdaki aralıklardan hangisinde fx artı iki fonksiyonu artandır? Fx artı iki ne demekti? iki birim sola ötele demekti. Bunu iki birim sola ötelediğinde bu şöyle bir şey olacaktır. Eksi dörtten değil eksi altıdan geçecek. Şöyle. Şurası. Şurası eksi altı olacak. Sonra devam edecek. iki birim sola ötelendiği için şurası üç olacak.
iki birim sola ötelendiği için şurası eksi bir olacak. birden eksi bire gelecek. Şurası yine dört olacak. O değişmeyecek. Şimdi çizdiğim kırmızı grafiğe bakacak olursak hangisi artandır? Eksi sonsuzla eksi altı arasında aşağıya doğru gelmiştir. Farklı bir kalemle göstereyim onu. Aşağıya doğru inmiştir. Dolayısıyla artan değil azalandır. A gitti. Eksi altı ile eksi bir arasında işte bak eksi altıda başlamış. Eksi bire kadar artmış. Bu bir kalsın bakalım. Eksi altı ile üç arasında demiş. Eksi altı ile üç arasında artmıştır da azalmıştır da. Dolayısıyla direkt artandır diyemem. Eksi bir ile üç arasına bakıyorum. Eksi birden üçe kadar azalmaya devam etmiş. Dolayısıyla Denizli değil. üçten sonsuza kadar azalmaya devam etmiş. Edirne'de değil. Cevabımız Bursa seçeneği oldu. Bu testi çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.